Antalya Kiracılar Dayanışması Platformu üyeleri Saat Kulesi önünde basın açıklaması düzenlemek için toplandı. Platform başkanları artan kiralar ve barınma sorunu hakkında basın açıklaması gerçekleştirdi.
Asgari ücrete yapılan zam daha cebimize girmeden pul olup gitti. Dar gelirli halk ezildikçe ezildi. Ev almak için hayal kurarken ev kiralayamaz, ekmek almak bile bizler için hayal oldu. Yabancı göçleri, gelenler ve onlara sağlanan desteklerin hiçbirini biz dar gelirliler göremiyoruz. Artık gençler evlenmekten korkuyor. Ev kiralarının 10 bin lira olduğu bir dönemde 3 çocuklu bir aile aldığı maaşla nasıl geçim sağlayacak? Gelecek neslin umudu yok hayata karşı. Sayın yetkililer, sizler mecliste kebap yerken bizim çocuklarımız yemeğe ekmek bulamıyor. Bizi yöneten yetkililerimiz, artık yabancılara yaptığınız yardımlardan feragat edip kendi halkınıza kucak açın. Kiraları ödeyebileceğimiz tutarlara getirmek için yasa çıkarın ya da kiraları göz önüne alarak maaşlara yeniden düzenleme yapın. Her sene her sene evden atılacağız korkusuyla bizleri baş başa bırakmayın. Tahliye taahhütnamesi denilen kağıt parçasını artık bizlerin hayatından çıkarın. Son kez size diyoruz ki artık halkın yüzünü güldürecek açıklamalar yapın.
Ülkemizde kanayan, hatta kangren olmuş barınma sorunu ne kiracıyı ne de ev sahiplerini tatmin ediyor. Bizler şu anki aldığımız asgari ücret ile kiraları zor ödüyoruz. Emekli olmuş da aldıkları bu maaş ile huzur evleri bile kabul etmiyor. Barınma insani bir gereksinimdir. Bu sorun çözülmediği takdirde satırla kapısına dayanan mülk sahibi, çocuğuna beslenme koyamayan aile, intiharlar, ilaç alamadığı için doğru düzgün tedavi göremeyen biz dar gelirli vatandaşın yarasına merhem değil, aksine tuz basar oldunuz. Artık bu işin sağcı solcu tarafı kalmamıştır.
Biz bir senedir bu konuda mücadele veriyoruz. Tüm belediyelere, her tarafa gidiyoruz. Fakat görüyoruz ki belediye çalışanları sadece kendileri için çalışıyorlar. Halkı duyan, gören, hisseden hiç kimse yok. Siz duyana kadar bizler dayanamayıp canımızdan olacağız.
Geçinemeyen herkesi platformumuzun basın açıklamasında yanımıza davet ediyoruz. Hep birlikte barınamıyoruz, geçinemiyoruz, maaşlarımız yetmiyor.
Bizler Türkiye Emekliler Partisi Antalya İl Yönetim Kurulu, Başkanımız Bilge Hanım ve ben Halis Yıldırım Yönetim Kurulu üyesi. Tabii ki burada bizim mitinglere katılım sağlamamızın nedenlerinden biri aldığımız maaşların türlü oyunlarla kesilmesi, yok edilmesi.
Bugün 7500 lira alan bir emekli ne ev kirası ödeyebiliyor, ne geçinebiliyor, ne çocuğunu okutabiliyor. Sosyal yönlerde hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir sosyal varlık oluşturamıyor. Bu nedenle emeklilerimizle ilgili başta olmak üzere tabii ki Türkiye sorunlarıyla ilgili çok büyük katkılarımızın olacağı bir parti oluşumu sağlandı. Ve biz de bu parti oluşumuna Antalya olarak katılım sağladık. Öğrencilerimizin sorunları, kiracılarımızın sorunları, bugün bu sorunların üstesinden gelebilmek için katkı vermeye geldik. Bunun yanı sıra Antalya'da oluşacak parti yönetimimizle ilgili bilgi almak isteyen tüm vatandaşlarımızı da Emekliler Partisi sayfamıza da bekliyoruz.
2 ay önce kuruldu. Yeni kurulan bir partiyiz bizler. İhtiyaçtan dolayı kurulan bir parti olduğunu düşünüyoruz. Çünkü 20 küsür yıldır artık emeklilerimizin yaşadıkları maaşlar kuşa çevrildi ve biz artık bunların bu şekilde devam etmesini istemiyoruz. Emeklilerin yanında olan halkçı bir zihniyetle daha çok şeyler başaracağımızı düşünüyorum.
İçin buradayız. Açıkçası geçinebilmek için buradayız.
Hem kira mağduruyuz, hem kiracı mağduruyuz. Aynı zamanda bu platformda ev sahibi mağdurlarımız da var. Onların da dertlerini çözmek için mücadele verdik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gittik. 36 maddelik çözüm önerimizle. Aynı zamanda bu sorun çözülmezse her gün izliyoruz tabii. Özellikle siz Antalya hakkından daha da çok takip ettiğimizi. Sokağa atılan vatandaş da var. Ev sahibine silah çeken vatandaş da var. Evini harabeye çeviren kiracı da var. Kirasını alıp almadım diyen ev sahipleri de var. Yani bu sorun ancak yasalarla çözülecek bir sorun. Kiracı ile ev sahibi karşı karşıya gelinmemesi için yaklaşık bir senedeki mücadele ediyoruz burada. Ve bu sorunun sonunda görüştüğümüz bütün yetkililerle, siyasi partilerle, iktidardan muhalefetine, sağcısından solcusuna, dibinden tavanına kadar görüştüğümüzün hepsi enflasyon diyor. Bu enflasyonu kiracılar da yükseltmedi. Ev sahipleri de yükseltmedi. Lakin bunun için hala bir somut adım atılmıyor. Belediyelere gideceğimiz zaman, derdimizi anlatacağımız zaman kesinlikle randevu diyorlar. Randevuyu alamıyoruz bile. Yani artık ulaşılamıyoruz. O yüzden düşünüp kendi kararımızı vermek zorunda kaldık. Kendi bağımsız adayımızı çıkarma kararı aldık ve bugün onu da tabii ki özellikle Antalya hakkında ilk başta size duydunuz. Ondan sonra diğer basın mensuplarıyla paylaşıldı.
Siz adaylığınızı açıkladınız. Bu konu hakkında motivasyonunuz neydi?
Öncelikle kendi kiracılar grubumuzdaki arkadaşlarımızın desteğiyle, hani onların yaşadıkları sorunları görmeyen belediyeler, yaşanılan tüm sıkıntılarla biz böyle bir karar aldık ve aday olmaya karar verdik. Artık halkın sorununu halkla birlikte halk olarak çözeceğiz. Yani artık siyasilerden gerçekten yorulduk. A partisi, B partisi demiyorum, sağcısı, solcusu demiyorum. Hiç kimse halkın yaşadığı zorlukları görmüyor. Halkın yaşadığı zorlukları en iyi halktan birisi bilir diye düşündük. Hep beraber hepimiz yaşadığımız sıkıntıları göz önünde bulundurarak halkla birlikte sorunlarımızı çözmek için aday olduk. Herkesten desteklerinizi bekliyoruz.
Giderek artan kalabalık birkaç saat süren basın açıklaması ve sloganların ardından olaysız bir şekilde dağıldı.